Πράγματα δικά σου καθημερινά, σαν να ξημερώνει αυτά μαζί με σένα, να έρθεις και να αλλάξει μια στερνή φορά.
Olmasa mektubum, yazdıkların olmasa, kim inanır senle ayrıldığımıza?
Geçtiğimiz yıl ilki düzenlenen ve bu yıl ikincisini gerçekleştirdiğimiz Söğüt 2. Denizcilik ve Kültür Şenliği'ne hoş geldiniz efendim.
Söğüt Köyü çok zor bir organizasyonu gerçekleştiriyor. Zira bugün turizm adına, dostluk rüzgarları adına böylesine bir komşu kıyıya bu kadar yakın olmakla birlikte bu yakınlığı dostlukla pekiştirmek adına çok ciddi bir organizasyona imza atıyor. Bu anlamda bu şenliğin düzenlenmesinde emeği geçenleri hep beraber bir alkışlayabilir miyiz efendim? Dilerseniz bu keyifli geceye başlamadan önce her zamanki prosedürü yerine getirelim. Açış konuşmalarıyla programımıza başlayalım. İlk olarak Söğüt Köyü Muhtarı Sayın Kemal Karaca'yı bu organizasyonun ev sahipliğini başarıyla yürütülmesine çok büyük emeği var. Kendilerini alkışlarla buraya açılış konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın İlçe Başkanım, Sayın İl Meclis Üyelerim, Sayın Muhtar Arkadaşlarım, çok değerli konuklar, çok kıymetli Söğüt halkı. Köyümüzde düzenlemekte olduğumuz ikinci Uluslararası Denizcilik ve Kültür Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Aynı coğrafyayı, aynı suyu, aynı havayı paylaşmakta olduğumuz komşularımızla barış ve kardeşlik içinde yaşıyoruz. Bundan sonra da yaşamaya devam edeceğiz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum. Καλώς ήρθατε φίλοι μας. Καλώς ήρθατε με τη χαρά Λευτέρη. Βουδούδες καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε, Χιώτες, καλή διασκέδαση, ευχαριστώ.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere komşu adadan ve her zaman aramızda görmeye alışık olduğumuz, o artık içimizden biri, Simi Belediye Başkanı Sayın Lefteris Papakolodakas'ı buraya konuşmalarını yapmak üzere arz ediyorum.
İyiyim, iyiyim.
İyiyim.
Evet.
Merhaba. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που βρίσκομαι σήμερα εδώ ανάμεσά σας.
Sizlerle beraber olmanın mutluluğunu yaşıyorum diyor.
Είναι η τρίτη φορά που έρχομαι επίσημα.
Buraya üçüncü defa olarak resmi davet üzerine geliyorum.
Δεν έτυχε να συμμετέχω στη περσινή εκδήλωση που είχατε κάνει πάλι με ελληνική μουσική.
Geçen sene bulunamadığım için üzülüyorum.
Τόσο γρήγορα. Θέλω να χαιρετήσω τη σημερινή εκδήλωση, η οποία αφορά και τους δύο λαούς.
Bugünkü kültür olayını devamı temenni ediyorum.
Πιστεύω ότι ζούμε στον ωραιότερο τόπο της Μεσογείου.
Biz Akdeniz'in en iyi köşesinde yaşıyoruz.
Είμαστε υποχρεωμένοι να συνεργαστούμε.
Biz beraber işbirliği yapmaya mecburuz.
Στον τομέα του τουρισμού.
Turizm Olmak üzere
Κάτι που θα έκαναν όλες οι αναπτυγμένες χώρες,
diğer ülkelerin yaptığı gibi
που πιστεύω ότι δεν έχουμε να ζηλέψουμε κάτι,
biz aramızda hiçbir kıskanacak bir olay yok.
αφού και οι δύο λαοί ξέρουμε καλύτερα
Çünkü her iki halk da olayı biliyor.
και να διασκεδάζουμε και να τρώμε
Her iki halk da eğlenmeyi ve iyi yemek yemeyi biliyorlar.
και να προσφέρουμε ό,τι καλύτερο στον επισκέπτη μας.
Ve biz de aynı zamanda gelen misafirlerimizi en iyi misafirperverliğinizi yapan kişileriz.
Χάρη στη φιλοξενία που διαθέτουμε και οι δύο λαοί. Ευχαριστώ πολύ.
Bu misafirperverliği her iki halkta da var.
Καλή διασκέδαση.
Sizlere iyi eğlenceler temenni ediyoruz.
Σάο.
Sağ olun. Evet, bravo.
Efendim bu güzel gecenin oluşmasında emeği geçenler adına başta ev sahibi gibi geçtiğimiz yılda çok büyük emekleri var. Muğla İl Genel Meclisi Üyesi Sayın Mehmet Erden'i alkışlarınızla buraya takdim ediyorum.
Efendim hepinize iyi akşamlar diliyorum. Gerçi ben burada ev sahibi değilim, sadece bir yardımcı olan, köyümüze yardımcı olan bir kişi olarak mikrofon aldım ama neyse sadece ben size teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Alkışlayalım bu güzel havai fişek gösterisi eşliğinde. Sevgili konuklar, kutlamalar var. Özellikle Sayın Kemal Karaca'nın davetine kayıtsız kalmayan devlet büyüklerimizin kutlamaları var. Kısaca çok özet geçmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül, Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Cemil Çiçek, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve yine çok değerli Türkiye'mizin çok değerli parlamenterlerinden gelen kutlama mesajları oldu. Bunları tek tek sizlere aktarmayacağım. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Bir alkış alalım istiyoruz onlara da. Sözü fazla uzatmayalım ve Rodoslu hemşerimiz Sayın Osman Osmancıkzade ve ekibiyle ve güzel seslendirecekleri eserlerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Hepinize iyi eğlenceler diliyoruz efendim.
Απ' το παράθυρο μου στέλνω ένα, δύο και τρία και τέσσερα φίλια που φτάνουν στο λιμάνι ένα και δύο Και τρία και τέσσερα πουλιά. Πως ήθελα να έχω ένα και δύο και τρία και τέσσερα παιδιά, που σαν θα μεγαλώσουν όλα να γίνουν λεβέντες για χαρή του Πειραιά. Όσο κι αν ψάξω δεν βρίσκω άλλο λιμάνι, τρελό να με έχει.